Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün köstebek kovucu cihazımı tanıtmak istiyorum. Belki benim gibi köstebekten muzdarip olanlar varsa onlara çok iyi gelecek ve gerçekten çok güzel bir cihaz. Bizim böyle iki tane vardı. Şu uzun olan çok eski bir model. 15 yıl önce almıştım onu. O bozulmuş, bu sene onu çalıştıramadık. Bu küçüğü de 10 yıllık diyebilirim. Çok da fiyatları uygun bunların. Markası da önemli değil. Bu büyük marketlerde oluyor bu tür cihazlar. Böyle çok sinyal vererek köstebeğin bahçenize gelmesini engelliyor. Yani bir ses çıkarıyor. Onu da şimdi duyacaksınız. Ara ara size sesi kapatmadım sesini duyun diye. O ses sayesinde de köstebekler bahçenize gelmiyor. Yaklaşık 250-300 metrekare bir alanı var. Sadece köstebek değil, satıcının bana söylediğine göre fare, yılan tarzı hayvanlar da gelmez dedi bu sese dedi. Bu çıkardığı sinyalden etkilenirler ve gelmezler dedi. O yüzden de ama köstebek kesin gelmiyor. Şimdi diğerleri için bir şey diyemeyeceğim. Benim bahçemde yok diğerleri zaten çok şükür. Ama köstebek de gelmiyor. Şöyle toprağa yaklaşık böyle 5-10 santim kısmı dışarıda kalacak şekilde gömüyoruz ve o sürekli periyodik olarak ses çıkarıyor. O sese de köstebekler gelmiyor. Köstebekler zaten <laughs> yeraltının en hızlı mimarları. Bahçemi defalarca mahvettiler. Bakın çok güzel lalelerim vardı. Lale soğanlarını çok seviyorlar ve hepsini topluyorlar. Bir tane bile bırakmıyorlar. Siyah lalem bile vardı bahçede. Hepsini götürdüler. O yüzden de ben bu cihazı kullanıyorum. Sizlere de bunu bir tanıtayım istedim. Yalnız kalp pili olanlar, ritim bozukluğu olanlar kalbinde bu tür cihazlardan uzak dursunlar. Bu tür cihazlar onların ritmini bozabilir. Onun dışında bir zararı yok. Hiç kimseye zararı yok. Köstebekleri de çıkardığı sesle uzak tutuyor. Bizim bahçe iki kısım olduğu için bir öne bir de arkaya takıyoruz. Biz komşum bile faydalanıyor. Öyle söyledi bana. Dedi ki artık sizin o cihazdan bizim bahçeye de köstebek gelmiyor dedi. Onun bahçesinde bu cihazdan yok. Dediğim gibi çok güzel bir cihaz. Belki sizler de denemek istersiniz diye düşündüm. Benim gibi köstebekten muzdarip olanlar için gerçekten çok güzel bir cihaz. Sesi de bizi çok rahatsız etmiyor. Alıştık biz artık sesine. Sonbahardan sonra yani Aralık ayı gibi filan köstebekler zaten kış uykusuna yattığında biz de bu cihazları çıkartıyoruz topraktan. Pillerini çıkartıyoruz. Temizleyip depoya kaldırıyoruz. İlkbaharda takmak üzere. İlkbaharda da tekrar yerlerine takıyoruz. Köstebekler mutlaka bahçenizi mahvetmeden önce takmalısınız. Zaten bu her şey için geçerli. Bahçenizi mahvettikten sonra canlılar çözüm bulmanız daha zor oluyor. Hoşça kalın.